Bak şöyle atlanıyor bak. Bak.
Anladın mı kardeşim?
Koyduğum onca senelik mesaimiz var. Niye hemen git çıktın oyundan? Allah teala yallah camper you fucking noob. Lan ananı yallah anan anan ne yallah yallah yallah. Al sana bir de Victor dansı yapayım. Yallah yallah yallah. Yallah yallah.
اعطيني ال ID حق، اعطيني ال ID حقك.
Ala bala bala abi abi arifik anıştı. Oldu mu lan? Ya Ha ID ID.
اعطيني ال ID.
Ne yapacaksın lan ID'mi Fıza? What the fuck? Fuck off.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş.
Sağda önümüzde.
Oynadı.
Niye böyle oldu ya?
Tamam, çok iyi. Camdan bakacak. Ay ay ay.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Doch'u mu daha çok seviyorsun benim?
Seni abi seni.
<laughs> Oğlum o zaman niye Doch gelirse iki uçak diyorsun, Murat abi gelirse iki uçak demiyorsun?
Abi bilmiyorum, belki bir şansına gelirse. Abi kriz geçireceğim abi.
<laughs> Seni yerim canım benim, öpüyorum.
Abi dur abi.
He.
Bana RP alır mısın? Videoda mısın?
Evet abicim, buradan videodan anneannene, babaannene, sülalene, gelmişteki, geçmişteki, gelecekteki sevgiline, olmamış doğmamış çocuğuna ama doğacak çocuğuna, müstakbel karına, senin okuldaki hocana, müdürüne, gelmişine, geleceğine, sülalene, alayına, sınıftaki arkadaşına, okey takımındaki arkadaşına, yani bir kahveye gittiğinde kahvedeki arkadaşına. Niye vurdun?
Abi challenge.
Koyarım challenge'ını, çocuk bir selam söyleyecekti. Burada mısın kardeşim halinde? Aha söyleyemedi. Yeiso maldır bu arada arkadaşlar.
Kör olanlar için arkadaşlar masraf benden, sıkıntı yok.
Alperen. Seni hiç McLaren'a bindirmediler mi Alperen?
Yok abi.
Tamam ben seni... Tövbe estağfurullah, kim bu? Lan oğlum salak salak hareketler yapma.
Hello.
Hello. Where you from?
You plastic?
Me plastic, me no plastic. You plastic?
No.
Oh, where from bro?
I'm from USA.
USA. Oh I'm from Germany.
Yeah. Ya siktir.
<laughs> Oğlum niye ben de seni yabancı sandım bir arası. Ne yo plastik ne ya, seni konuşacağın İngilizceye sıçayım ya.
Vural abi.
Oha! Nasıl tanıdın ya?
Şaka. Abi ben de Urfalıyım. Tanımaz mıyım sesinden?
Oo vay benim kardeşim ya.
Havamız çok güzel. Güneşli bir hava. Adnan Menderes'ten güzel bir uçuşumuzu başlatıp Ankara üzerinden geçerekten Antalya'ya doğru geçişimizi yapacağız. Çok güzel bir hava karşılıyor. Türbülansa karşılık herhangi bir problemimiz yok. Hava ritmi çok güzel. Hava çok güzel. Kesiyorum. Kendinize iyi bakın.
Namusum gitti. Bir video kapanışı yap dedim, sırılsıklam oldum ya. Akıyor şu an, şelaleyim ama.
İlk önce bana girilecek, sonra Vlad'a girecek, sonra Sasuke'ye girecek, sonra zincirleme bir şekilde topla birbirimiz Naruto'ya girecek. Böyle bir olay olacak.
Üçgen biçiminde.
Üçgen haber niteliğinde bir olay çıkacak kardeşim. Ne?
Sasuke varken neden ben?
<laughs> Kardeşim.
Niye ben kardeşim ve Vlad abi Furkan Cemil'i?
Küçükler suyu alır, büyükler şişeyi alır kardeşim. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Son 3 kişiyiz. Alan biraz fazla büyük. Kim bilir neredeler. Orada bir airdrop var. Lan! Adamda AVM varmış.
Bu değil. Sen burada değil diyoruz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Orayı bir şekilde yani şey yapsan. Şekilde böyle.
Tövbe estağfirullah tövbe.
Orayı becer.
Böyle zevkim çıkar.
Çıkmaz mı? 19 tane ikili oldu.
Ban yedin.
Ban yedin geri zekalı. Bak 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 fantezi yapıyor. O can da basmıyor ya. Zekalı. Salak. Zaten böyle salak oldukları için hile kullanıyorlar.
Alındım. Gücendim.
Gururumuz.
Helal olsun.
Türk birisi Ha, vallahi helal olsun.
helal olsun.
Bu sefer olmadı galiba chat. Bu sefer olmadı galiba, şerefsiz ya. Oyun açıklarından faydalanma. Doğru rapora.
The race with China, what the race to China, just the race in China. Little bad trini bitch, but she mixed.
Nasıl Yeis? Maymun dilinden anlıyorlar. Maymunlar çünkü. <laughs>
Burada sen de maymunun abi.
Hayır aptal, senden öğrendiklerimi anlattım.
Var bize bir sihirbazlık yapalım.
Kolay gelsin evladım.
1.
Yavrum kolay gelsin.
2. 3.
Çok mu komik?
Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Kür yapıyoruz. Koltuktan kalk. 3 kere etrafından dön. Sonra gel bas.
Tekrar oturayım mı, ayaktan basayım?
Ayakta basacaksın.
Kalktım. 3 defa dönüyorum.
3 kere dön. Maşallah.
Oh. Ay.
Hadi. Hadi ver lan.
Verdim.
Oğlum hadi.
Ay botuna.
Emin seni ben ağzına sıçayım.
Atmıştım en son ama.
Red zone'a düşen hıyardır. Red zone'a düşen hıyardır.
Durdum o zaman. Durdum.
İki kere yanıma, üç kere yanıma düştü. 4. Korkuyorum.
Hıyar olacaksak birlikte olalım.
Git, senin tipin biraz hıyara benziyor.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
M16 M10 üstü. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? M16 A4 ya. Emir.
Evet abi.
M16 A4 kağıdı.
Uy, bak hemen anladım abi.
M10 M off.
Uy bak.
M10 M11.
Yeter lan yeter!
Parlak kenar ya. Parlak kenar, parlak Ken Sniper ya da Ken Selar. Hani R. Hani.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçma.
Kardeşimize buradan tekrardan.
5 minutes later.
Kaç yaşındasın sen?
Anlıyorum. Anlıyorum, anlıyorum. Evet, ülkece zaten psikolojimiz bozuk, bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ülkece psikolojimiz çok kötü bir durumda. Çok. Leş. Desen zor.
Merhabalar.
Lan! Allah belanı versin.